Hep birlikte ne oluyor lan diyoruz. Arkadaşlar bugün Merge Tactic'e dengeleme güncellemesi geldi. Sizlere dengeleme güncellemesinden bahsedeceğim. Notlarım yanında açık. Hadi videoya geçelim. Babalar, güncelleme gelmesini ben çok sevindim. Çünkü Supercell'in bu modu önemsediğini gösterir. Bu moddan şu anda para kazanamıyorlar. Yani ileride çok fazla değişecektir bu mod. Her neyse, güncellememize geçelim arkadaşlar. Bence oyundaki en güçlü kart Okçu Kraliçe arkadaşlar. Menzilini düşürmüşler. %20 menzili düşmüş. 5'ten 4'e indirilmiş yani. Görünmezlik süresini de indirmişler. 3 saniyeden 2,5 saniyeye indirmişler. Yani kullanım düşmeyecek çünkü klana nerf gelmemiş arkadaşlar. Zaten bu klanla kullanılıyor. İntikamcıyla kullanılıyor. Yani hiçbir şey değişmeyecek. 3 yıldızı yine aynı patır patır bize dayamaya devam edecek yani. Ve geldik benim oyundaki en sevdiğim karta, Pekka'ya. Arkadaşlar Pekka'nın hasarı 385'ten 360'a düşürülmüş. %6'lık bir düşüş var. Ama bu oyun içinde ne kadar bizi etkiler bilmiyorum. Çünkü Pekka'nın 3 yıldızı zaten 1000 vuruyor. Yani aslında boş bir güncelleme diyebiliriz aslında Pekka için. Ama dediğim gibi oyun içinde çok daha fazla değişiklik gösterebilir belki. Ve geldik Şövalye'ye. Arkadaşlar Şövalye'nin vuruş hızı düşürülmüş yani. Zaten yavaş vuruyordu. Zaten az hasar veriyordu. Ama bunun vuruş hızı değildi. Canı düşürülmesi gerekiyordu. 2 iksirlik arkadaşlar 3 yıldız yapınca 6000 iksiri oluyordu. Aynı Pekka Mega Şövalye gibiydi. 3 yıldızlı hali. Bunu düşürmüyorlar. Gidiyorlar vuruş hızını düşürüyorlar. Canın sağ olsun be Supercell. Canın sağ olsun be kardeşim. Bir de benim en sevdiğim etkene nerf gelmiş. Hasar yansıtma arkadaşlar. Bu ne diye soranız olursa ön hatlardaki yediğiniz hasarı rakibe geri yansıtıyor. Eskiden %50 idi. Şimdi %40'ı indirmişler. %20'lik bir nerf var burada. Yıldıray hiç mi buff yok? Şimdi buff'lara geldik arkadaşlar. Mızraklı Goblin'e buff gelmiş. Hasarı 132'den 156'ya çıkarılmış. Zaten bu Goblin kombosuyla inanılmaz OP'ydi. Goblin farmlıyordun. Goblin direkt 3 yıldız oluyordu ve inanılmaz güçlüydü yani. Herkes iksir kasıyordu ve buna hasar eklenmiş. Yani tamam hasar eklenmesi gerekiyordu ama yani Goblin buff'ına bir nerf gelmesi lazımdı ama getirmemişler. Arkadaşlar atıcı kombosunu oynayanların mutlu bir haber vereyim. Bombacının hasarı arttırılmış. Atıcı kombosu neredeyse oyunda hiç oynanmıyordu. En değersiz kombolardan birisiydi. Ama bu güncellemede hem mızraklı goblini hem bombacıya buff getirerekten bence oyun içinde daha fazla artacaktır. Bombacının hasarı 96'dan 108'e çıkmış. %12'lik bir artış söz konusu burada. Bombacı neredeyse çöp bir karakterdi. Hiç hasar vermiyordu ama bence bununla beraber iyi dengelediler. Ve arkadaşlar Mega Şövalye en sevdiğiniz kartlardan birisidir. Mega Şövalye'nin hasarı 73'ten 133 çıkmış. %42'lik bir hasar artışı var burada. En yüksek buff'ı bu almış. Yani Mega Şövalye artık oyunu daha tehlikeli. Tek başınayken bir şey yapamıyordu ama şimdi inanılmaz güçlü oldu. Ve arkadaşlar savaşçılara bir buff gelmiş. 4'te 2 tanesi bonus can puanı %30'dan %40'a çıkıyor. 4'te 4'te de bonus can puanı %60'dan %80'e çıkıyor. Ama yani bu çok fazla kullanılan bir şey değil çünkü Diğer komboları yapamıyorsunuz. Yani klan kombosu varken, intikamcı kombosu varken, menzilli kombosu varken gidip de kimse kavgacı kombosu kasmaz. Çünkü kastığınız zaman rakip klan kasıyor, güçsüz kalıyorsunuz yani. Kavgacıyı yaptın, kavgacıyı tamamladıktan sonra yanına bir tane daha combo yapman lazım ki klanı yenebilirsin. Bunu yapamadığınız için zaten sıkıntıya giriyor bu combo. Arkadaşlar bir de ölümsüz kombosuna buff gelmiş. Bonus hasarı %20'den %30'a çıkarılmış ama bu da kullanılmayacak çünkü bu da çöp. 3 tane kartı kullanıyorsun bu combo yapabilmek için ama diğerlerden kaybediyorsun. Yani bunları kullanabilmek için, yani bu kavgacıyla ölümsüz kombosunu kullanabilmek için diğer kombolara nerf gelmesi lazım. Klana, suikastçiye, menzilliye, bunlara nerf gelmezse bu komboları kasmanız yani çok zor olur yani. Bu kombolarla kazanma ihtimaliniz neredeyse yok. Sona doğru geliyoruz zaten. Az kaldı arkadaşlar. Valkür'ün hızını azaltmışlar. Vuruş hızını azaltmışlar. Hasarını arttırmışlar. Niye böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Aynı boka denk geliyor neredeyse. İskelet Kralı'nda vuruş hızını azaltmışlar. Hasarını arttırmışlar. Bunu sitede de şöyle yazmışlar. Pekka ile karşılaştırıldığında yetersiz kalıyor diyor. Pekka 3 iksir, bu 5 iksir İskelet Kral yani. Bir Pekka yaratmaya çalışmışlar. Oğlum direkt bunun yerine buna özel bir şey yapsaydınız da bunun iskeletine özel bir şey yapsaydınız yani. Arkadaşlar Goblin'in vuruş hızını arttırmışlar. Hasarını arttırmışlar. Can puanını azaltmışlar. Bildiğiniz Goblin'de bura buff var neredeyse. İki tane Goblin'e buff yapmışlar. Yani Goblin kombosu zaten güçlüydü. Goblin'lere daha güçlü yaptılar. Yani daha ne yapabiliriz oyunda bilmiyorum ya. Oyun gittikçe bozuluyor. Bunları düzeltmeleri gerekirken bunları düzeltmiyorlar yani. Sonra kupa kasamıyorsun. Adam sınırsız iksir kasıyor. Ruh kraliçesiyle bir taktik yapıyor. Adam bam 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 direkt 4000, 5000, 6000 kupaları kasıyor. Ve bunu biliyorlar ama engel olmuyorlar yani. Ve arkadaşlar cüsseliğe nerf gelmiş yani. Müttefik kalkanını arttırmışlar ama kendini kalkanlamayı azaltmışlar. Cüsseli zaten zor kasılan ve güçsüz olan bir combo iken daha da güçsüzleştirmişler. Yani yanındakileri güçlendiriyorlar falan filan ama yani bunu niye böyle yaptılar bilmiyorum yani. Dengeleme güncellemeleri bu kadardı. Sonuna geldik ve bitti. Yorumumu sorarsanız arkadaşlar bence güçsüz olan daha güçsüz olmuş, güçlü olan daha güçlü olmuş. Yani benim burada beğendiğim tek şey herhalde Mega Şövalye ile bombacı olurdu. Onun dışında hepsi zaten psycho psycho boktan boktan şeyler yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.